Merhaba ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, Mayıs ayına giriyoruz. Nisan ayında rahatsızlığım sebebiyle yorum yapamadım. Ama zaten pek de iyi bir ay geçmedi. Çünkü özellikle sizin için yönetici gezegeniniz Merkür Koç burcunda geriledi. Ay bir konuşamadım. <laughs> Bu sizi dolayısıyla etkiledi. Enerjimizin biraz içe döndüğü, isteksizlik, halsizlik halinin hakim olduğu, iletişim kurma isteğimizin işte biraz böyle sorunlu olduğu bir süreçti. Neyse ki bitti. Mayıs ayı oldukça güzel, hareketli, fırsatlarla dolu bir ay. Çok güzel bir ay gerçekten de. Gerçekten de fırsatlarla dolu. Gökyüzü bize fırsatları sunuyor. Şimdi öncelikle bu ay Uranüs burç değiştiriyor. Boğa burcuna geçiyor. Ve Şiron Koç burcuna geçmişti Nisan ayında. 9 yıl Koç burcunda seyahat edecek. Bunlar çok önemli gökyüzü olayları arkadaşlar. Birçoğumuzun hayatında yeni dönemler, yeni kapılar açacak. Yani yeni bir dönem başlıyor aslında birçoğumuz için. Böyle düşünebilirsiniz. Detayları blogumdan okuyabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilirsiniz. Aşağıya hesap isimlerimi ve linkleri bırakıyorum. Özellikle Instagram, Twitter ve Facebook hesaplarımdan takip ederek detaylara ulaşabilirsiniz. Şimdi bu ay yönetici gezegeniniz Merkür Boğa burcuna geçiyor ve bu ayın yeni ayı da Boğa burcunda. Bu yüzden sizin için güzel, kalıcı adımlar atabileceğiniz, kalıcı kazançlar elde edebileceğiniz güzel bir ay. Fakat 12. evinizde gerçekleştiği için biraz içe kapanma, böyle bir tembellik yapma isteği yine söz konusu olabilir. Ama yaratıcı enerjinizin oldukça yüksek olduğu bir zamana işaret ediyor. Bu anlamda çok güzel değerlendiriyorum. Bu ayın yeni ayı da Boğa burcunda olduğu için özellikle maddi anlamda hepimiz için kalıcı, yeni ve güzel maddi kapıların açılabileceği bir zaman. Venüs burcunuzda hareket edecek ayın ilk yarısında bir süre, ikinci yarısından itibaren para evinize Yengeç burcuna geçecek ki bu çok güzel. Kazançlarınızda artış bekleyebilirsiniz Mayıs ayından itibaren. Eğer çalışıyorsanız zam beklentisi söz konusu olabilir. Yani zam beklentiniz gerçekleşebilir. Çalışmıyorsanız da yeni bir işe başlama olasılığınızın çok yüksek olduğu bir zaman. Aynı zamanda 25 Mayıs'ta uzun zamandır beklediğim Jüpiter ve Neptün üçgeni var. Bu zaten bize fırsatları getirecek. Belki de hayallerimizin kapısını açacak bir görünüm olacak. Bazılarımız için hayal kırıklığı da söz konusu olabilir. Bunu da söyleyeyim olumsuz anlamıyla. Ama ben daha çok olumlu işleyeceğini, krizleri fırsata çevirebileceğimizi düşünüyorum. Tabii ki bizim de çabamız önemli. Özellikle iş ve kariyerle alakalı çok önemli adımlar atabileceğiniz bir ay. Çalışmıyorsanız ve iş arayışı içerisindeyseniz mutlaka iş başvurusu yapın derim. Sağlığınızla alakalı da Biraz dikkat etmeniz gereken bir zaman. Belki böyle bazı şüpheler duyarak doktor ziyaretlerinde bulunabilirsiniz. Zaten bu yıl Jüpiter'in Akrep seyahati 6. evinizde olduğu için hem psikolojik olarak hem de bedensel anlamda bazı rahatsızlıklar gündeminize gelmiş olabilir. Bu açıyla da birlikte biraz tetiklenebilir. Bunun dışında iş değişikliği, kariyer değişikliği çalışanlar için söz konusu olabilir. Başka bir işe geçme veya kariyerinde görev değişikliği, pozisyon değişikliği gibi durumlarında olma potansiyeli var. Bu ayın dolunayı ise karşıt burcunuz Yay burcunda gerçekleşiyor olacak. 7. evinizde. Bazı ilişkilerinizde tamamlanmalar söz konusu olabilir. Hayatınızdaki kişiyle yollarınızı ayırma kararı alabilirsiniz. Ya da bazı arkadaşlarınızla ya da ortaklarınızla yolları ayırma kararı da alabilirsiniz. Bu illa partneriniz, sevgiliniz, eşiniz olmak zorunda değil. Bazı arkadaşlar, dostlarla artık bu yola devam edemeyebilirsiniz ya da varsa ortaklı yaptığınız bir iş, ortaklığınız bitebilir. Bunun dışında ilişkilerden beslendiğiniz, danışmanlık yaptığınız ya da bir ilişkiyle alakalı sonuç beklediğiniz, örneğin ortaklıkla alakalı cevap beklediğiniz bir konu, ne bileyim bir ilişki için cevap beklediğiniz bir durum <clears throat> varsa onun da tamamlanacağı, sonuçlanacağı bir zamana işaret ediyor. Mayıs ayı içerisinde bu anlamda da güzel değerlendiriyorum. Mars'ın Kova burcuna geçmesiyle böyle bir kuş gibi özgürleşmek, biraz bağımsızlık isteğinizin arttığı, özgürleşmek istediğiniz bir zaman başlıyor sizin için. Uzun seyahatler planlayabilirsiniz, tatil planları yapabilirsiniz. Özellikle yurt dışı veya yurt içinde <clears throat> uzak ve daha çok böyle tatil amaçlı değil ama yeni insanlar tanımak, gezmek, görmek amaçlı seyahat planları yapabilirsiniz. Akademik, satış, akademik konular, satış gibi konular, eğitim, kurs vesaire gibi konularla bağlantınız varsa da buralarda bir hareketlilik söz konusu olacak diyebilirim. Yani diyelim ki bir eğitim almak istiyorsunuz, mesleki bir eğitim olabilir ya da bir kursa gitmek istiyorsunuz. Bunun tam zamanıdır. Bunlarla alakalı da bir takım fırsatlar karşınıza çıkacaktır zaten. 13 Mayıs tarihi sizin için çok güzel bir tarih. Yönetici gezegeninizin Uranüs'le kavuştuğu bir tarih. Sürpriz gelişmeler, olumlu gelişmeler söz konusu olabilir hayatınızda. Bu anlamda güzel. 25 Mayıs zaten kendimizi çok güçlü hissettiğimiz, hayallerimize çok yakın hissettiğimiz, oldukça da duygusal, romantik olduğumuz bir zaman. Belki de hayallerimizi bize getirebilecek bir zamanı işaret ediyor. Dikkat etmemiz gereken tarih ay içerisinde 16 Mayıs tarihi. Özellikle sizin dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Mars'ın Uranüs'le, Boğa burcundaki Uranüs'le bir kare açısı olacak. Seyahatlerinizde dikkat.
Bir şeyler kaybolabilir, tekeriniz patlayabilir, hızdan uzak durun, her şeyinizi kontrol edin yola çıkmadan önce. Çok planlı hareket edin derim. Seyahatlerinizde dikkat, özellikle 16 Mayıs civarında, yani 2-3 gün öncesi ve 2-3 gün sonrasında dikkatli olun derim. Bunun dışında seyahatlerin haricinde o tarihlerde bir sınav vesaire, bir görüşme, önemli bir durum varsa erteleyebiliyorsanız erteleyin derim. Çünkü beklenmedik olumsuz gelişmeler söz konusu olabilir. Beklediğiniz notu alamayabilirsiniz, bir şey olur sınava gidemeyebilirsiniz, kariyer görüşmesi vesaire önemli görüşmelerinizi de erteleyebiliyorsanız bu tarihlerde erteleyin derim. Erteleyemiyorsanız zaten kader, yapacak bir şey yok. Kabul edeceğiz ve kadere teslim olacağız. Yapacak bir şey yok. Ay genel olarak ayın yay seyahatiyle başladığımız için hareketli ve hızlı geçecek. Mart için de böyle söylemiştim. Nasıl geçtiğini anlamadık gerçekten de. Nisan sanki biraz daha uzun sürdü gibi oluyor. Ama Mayıs yine hareketli ve hızlı geçecek bir ay. O yüzden fırsatları iyi değerlendirin derim. Genel olarak sizin için güzel bir ay. Zaten Güneş de ayın ikinci yarısından itibaren burcunuza geçecek. O yüzden ben de şimdiden tüm ikizler burçlarının, Mayıs ve Haziran doğumlu tüm ikizler burçlarının yeni yıllarını kutluyorum. Doğum gününüz kutlu olsun. Biliyorsunuz her yıl doğum günümüzde yeni bir astrolojik yıl başlıyor aslında. Yıl başında değil. Doğduğumuz gün itibariyle güneşin pozisyonuyla birlikte yeni bir yıla girmiş oluyoruz. O yılı yaşayacaklarımız o gün yeniden doğmuşuz gibi belirleniyor aslında. Onun için ben hepinize bol bereketli, bol hareketli, huzurlu bir yıl diliyorum şimdiden. İyi ki doğdunuz. Sevdiklerinizle nice mutlu yıllar geçirmenizi dilerim. Ve başka bir videoda görüşmek üzere. O zamana kadar şimdilik kendinize çok iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın diyorum. Hoşça kalın.